Bir an bak ne oluyor biliyor musun? Bir gün bakıyorum böyle güldüğüm fotoğrafa. Aa ne kadar okey kalabilir. İnsanlar böyle kendimi göstermişim. Yani öyle bir ihtiyaç duymuşum herhalde. Ama ertesi gün bir bakıyorum. Bir an böyle baktığımda şey oluyorum. Ben bunu niye paylaştım? Diğer gün böyle oluyorum. Abi ben bunu neden paylaştım? Bunu silmem lazım <laughs> falan diyorum. Niye gülüyorum ben falan diyorum. Yani rahatsız oluyorum. Onu böyle kendi profilimde görmekten bir an rahatsız oluyorum. O yüzden öyle sürekli çıkartıyorum falan filan. Saçma.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir'den eski bir video geldi arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar Mert Ramazan Demir paylaştığı fotoğrafları nasıl bulduğunu söyledi arkadaşlar, açıklama yaptı. Ben de sizler için paylaşıyorum. Sizler de böyle videoları seviyorsanız ve anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.